Wolvox ERP Valör Hesaplı Rapor. Hesaplı raporlar sayesinde carinizin ilk borcunun üzerinden ne kadar süre geçtiğinin, ilk ödemesinin üzerinden ne kadar süre geçtiğini oranını görüntüleyebilirsiniz. Bu sayede müşterilerinizin borçlarının üzerinden ne kadar süre geçtikten sonra ödeme yaptıklarını kontrol ederek ileriki sürelerde yapacağınız açık hesap işlemleri için bilgi edinebilirsiniz. Örnek bir uygulama yaparak valör hesaplı raporun çalışma sistemini inceleyelim. Görmüş olduğunuz gibi X müşterimizin 15.08.2012 tarihli 295 lira borcu, 12.08.2012 tarihli 413 lira borcu, 21.08.2012 tarihli 41.30 lira borcu mevcut. Bu üç borç bilgisinin ortalama vadeli toplam, ortalama vade günü, valör tarihi ve vadesiz toplam değerlerini nasıl hesapladığını inceleyelim. Öncelikle ilk hareketimizin vade tarihi yani kalan vadesiyle borç tutarını çarpıyoruz. Aynı işlemi ikinci ve üçüncü hareketler için de uyguluyoruz. 295 çarpı 30, 413 çarpı 23, 41.30 çarpı 14. Elde ettiğimiz tutarları topladığımızda 18.927,2 rakamı çıkmaktadır. Ortalama vade gününü bulmak için borç tutarlarını da alt alta topluyoruz. Elde ettiğimiz değer 749.30. Daha önceden elde ettiğimiz 18.927,2 rakamını 749.3 rakamına böldüğümüzde ortaya çıkan değer ortalama vade gününü ifade etmektedir. Valör tarihi alanı bugünün tarihinden elde ettiğimiz ortalama vade gününü düştükten sonra ortaya çıkan gün değerini ifade etmektedir. Yani 4 Eylül tarihinden 25 gün geriye gittiğimizde valör tarihimiz 10 Ağustos olarak ortaya çıkmaktadır.
Vadesiz toplam değeri borç hareketlerinin toplam tutarını ifade etmektedir. Vadesiz toplamla vadeli toplam arasındaki fark, filtrele 2 sekmesinde yer alan 30 günlük vade oranı değerine göre değişkenlik göstermektedir. 30 günlük vade oranı alanına vade oranı değerini girerek filtreleme yaptığımızda peşin değerleri değişmekte, aynı zamanda vadeli toplam bilgisi de değişmektedir. 30 günlük vade oranı alanına yazdığınız değer sonrasında müşterinin cari hesabına herhangi bir yansıma söz konusu olmamakta, yalnızca alt taraftaki vadeli toplamı hesaplayabilmeniz için geçerli olmaktadır. Raporu dilerseniz işlem tarihi esaslı olarak da alabilirsiniz. Toplamlara kredi kartı ile yapılan ödemelerin ortalama vadesini baz almasını istiyorsanız, kredi kartı işlemlerinde ortalama vadeyi kullan seçeneğini işaretlemeniz gerekiyor. Filtrele 1 sekmesinden cari bilgilerine göre hareketlerin özel koduna, evrak numarasına veya işlem türlerine göre ya da tutarları borç, alacak türlerine göre raporlayabilirsiniz. Borç bilgileri alanını örnek alarak uyguladığımız hesaplama sistemini alacak bilgilerine ve borç eksi alacak eşittir bakiye şeklinde bakiye bilgileri alanında da kullanabilirsiniz.